Sık kullanılan kısa yollardan bahsetmek istiyorum. Şimdi bu kopyalamayı görmüştük. Şöyle göstereyim. Bir kelimeyi seçmek için ne yapıyorduk? Üzerine çift tıklıyorduk. Çift tıkladım. Klavyemden C T R L artı C tuşlarına bastığım zaman bu kelimeyi kopyalamış oluyorum. Yine şuraya gelip Enter'a bastım. Yapıştır. C T R L V, yani şurada görmüş olduğunuz gibi kopyalamış olduğumuz kelimeyi yapıştırabiliyoruz. Paragrafı da seçip kopyalayıp yapıştırabiliriz. Mesela şu paragrafı aldım. C T R L C'ye bastım. Ardından yapıştırmak istediğim yere geliyorum. Mesela buraya geldim. Şunu sildim. C T R L V'ye bastım. Görmüş olduğunuz gibi bu paragraftan iki tane oldu. C T R L X düzenli kelimesine çift tıkladım. C T R L X yaptım. Kestim. Getirdim şuraya. Enter yaptım. Ve C T R L V yaptım. Yapıştırdım. Yani görmüş olduğunuz gibi kelime buradan silinmiş oldu. Kopyala yaptığımız zaman ne oluyordu? Silinmiyordu. Onun bir kopyasını çıkarmış oluyorduk. Kes yaptığımız zaman buradan alıp buraya taşımış oluyoruz. C T R L S dosya kaydetmek için yine şuradan kayda tıkladığınız zaman da kaydeder. C T R L S'ye bastığınız zaman da kaydeder. C T R L Z son işlemi geri alır. Mesela ben şu düzenli kelimesini buradan alıp buraya kes yapıştır işlemi yaptım ya. C T R L Z'ye bastığım zaman bir daha bastım. Bir daha bastım. Görmüş olduğunuz gibi kelimenin aynı yerine dönmüş olduğunu görüyorum. Yine C T R L Z'ye basmaya devam ettiğimde işlemleri teker teker geri aldığını görebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi tüm işlemleri geri almış olduk. C T R L Y tuşu bu C T R L Z'nin tam tersi. Son yapılan işlemi yeniden yapıyor. Ben buna ileri al diyorum. Mesela şöyle C T R L Y'ye bastım. Görmüş olduğunuz gibi geri aldığım işlemleri tekrardan uyguluyor. Ne yapmışız? Paragrafı içeri almışız, dışarı almışız gibi. C T R L F kısmı ise bulma, yani arama ve gezinti kısmını açıyor. Mesela C T R L F'ye bastım. Ee, burada video yazdım. Enter'a bastım. Belge içerisinde video kelimesini içeren bütün kısımları bana işaretledi ve gösteriyor. Buradan tıklayıp direkt ilgili bölüme de gidebilirim. Mesela şu kısma tıkladım. Bakın beni direkt oraya götürdü. Şu sayfalar kısmı aradığınız kelimenin hangi sayfada olduğunu gösteriyor. Başlıklar kısmı ise şu anda bir başlığımız yok. Şu stiller kısmına değindiğim zaman onu da anlatacağım. Başlıklar arasında gezinmenizi sağlıyor. Şimdi bu gezinti menüsünü kapatalım. Evet, kısa yollar içerisine eklemeyi unutmuşuz. Tümünü seç. C T R L A. Ben bu belge içerisinde yer alan tüm metinleri seçmek istiyorum. Ne yapacağız? C T R L A tuşuna bastığımız zaman tüm metni seçmiş olacağız. Sil kısmına bastığımda belge içerisinde yer alan bütün yazıları sildim. Daha başka kısa yol tuşları da var ama ben hepsini almak istemedim. En çok, en yaygın kullanılanlar bunlar olduğu için bunları aldım. Bu kısa yol tuşlarını kullanmanız size zaman kazandıracaktır.